Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları artı dört ilmek. Evet, ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. beş ve katları demiştik, artı dört. Bir tane var. üç ilmek daha çıkaracağım. beş ve katları artı dört ilmek olarak ilmeklerimi çıkardım. Şimdi şöyle başlamadan buraya bir tane düğümümüzü atalım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şimdi ön yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimi de örmekle başlayayım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. üç tane düz örüyorum. iki, üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. Lastiğinizi e, ördünüz diyelim. Modelin ön yüzünden bu işlemi şöyle bir sıra önden bir sıra arkadan yapacağız. Bu bir kereye mahsus yapılan bir işlem. Ondan sonra bunun üzerine modeli kuracağız. Şimdi bakın üç tane düzümü ördüm. iki ters.
Şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelin ön yüzü burası bu arada. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ne görüyorsam onu öreceğim. İki tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. iki düz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ters, iki düz ve kenar ilmeğimi de ters ördüm arka yüzde olduğum için. Şimdi modelimizin ön yüzü burası. Bu işlemi dediğim gibi bir kere mahsus yaptık. Yani lastiğinizin üzerine bunu yapacaksınız ve şimdi modelin tamamıyla kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada bir ilmek doluyorum. Yani bir ilmek arttırıyorum. Daha sonra bu üç düz ilmeğimin ikincisini başa alacağım. Şu şekilde. Şöyle başa aldım. Tekrar sol şişime taktım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeği tek olarak düz ördüm. Daha sonra örmediğim bu iki ilmeği şöyle ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir ilmek doladım, yine iki tane ters ilmek örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek doladım. Yine üç ilmeğimin, üç düz ilmeğimin olduğu yerdeyim. İkinciyi önden başa alıyorum. Yani yerini değiştiriyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. İki ilmeği sağ şişime aldım örmeden. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Bu iki ilmeğimi ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. İpi benden yana aldım. Bir tane de doladım bu arada. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek doladım. üç ilmeğimin ikincisini önden alıyorum. Yani yerlerini değiştirdim. Daha sonra bu iki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Üçüncüyü düz ördüm. Bu iki ilmeğimi ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. İpi benden yana aldım. Bu arada bir tane doladım burada. İki tane ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimizi kurduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmek var. İkisini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç.
Yani arka yüzde ne görüyorsam şu anda onu örüyorum. Model normalde dört sırada bir kendini tekrar eden bir model. İlk başta yaptığımız işlem dediğim gibi bir kereye mahsus bir işlem. Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde olduğum için. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Devam ediyoruz. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin birini düz ördüm. Bir doladım. Şimdi burada ilmeklerimin yönünü sağa doğru çevireceğim. Benim tamamıyla bu e, ilmek atma, ip atma şeklimle alakalı bir durum. Eğer sizinkiler bu yöne bakıyorsa bu işlemi yapmanıza gerek yok. İkisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Burada bir doluyorum. Yine bu iki ilmeğin yönlerini sağa doğru çevirerek ikisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmeğimin birincisini düz ördüm. Modelin üçüncü sırasında bir doladım. iki ilmeğimin yönlerini sağa doğru çevirdim. İkisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım birinci modelimin. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. iki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters. iki ilmeğim düz. Arka yüzde işlem devamlı aynı. Ne görüyorsanız onu öreceksiniz. Ve kenar ilmeğimi de ters ördüm arka yüzde olduğum için. Ön yüzü burası bakın. Modeli bir kez kurduk. Şu anda çok anlaşılmıyor çünkü bir kere kurduk. Üst üste gelince model daha iyi anlaşılacak. Şimdi bir kez daha modelimizi birlikte kuralım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. iki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi e, şu ilk başta yaptığımız işlemin haricinde ne yapmıştık? Bir doladım. Bu ikinci ilmeği başa alacağız yine. Tekrar model kuruyoruz.
Bakın ikinci ilmeğimi başa aldım. Daha sonra ikisini örmeden sağ şişime geçirdim. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Bu iki örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Burada bir doluyorum. İpimi de ön tarafa alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine burada bir doladım. İkinci ilmeği başa alıyorum. Ve bu iki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bu iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Burada bir doladım. İki tane ters ördüm. İpi arkaya aldım, bir doladım. Yine ikinci ilmeği başa alıyorum. İki ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini burada düz ördüm. İkinci modelimizin birinci sırasında kurduk. Şimdi arka yüzde ne görüyorsam onu örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi e, görüldüğü gibi ördüm. Modelimiz neredeyse artık belirginleşti iyice. Şimdi modelin ikinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin birincisini düz ördüm. Burada bir doladım. Daha sonra bu iki ilmeği yönlerini sağa doğru çevirdim ve ikisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki ilmeğimi ters ördüm, ara ilmeğimi. İpimi arkaya aldım. üç ilmeğimin birincisini düz ördüm. Burada bir doladım. Daha sonra kalan iki ilmeğimin yönlerini sağa doğru çevirerek ikisini bir düz ördüm. Eğer sizin ilmeklerinizin yönleri düzgünse bu işlemi yapmanıza gerek yok. Benimki tamamıyla ip atma e, şeklimle alakalı. Doladım. Şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi arka yüzde de yine ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz ve bu şekilde de modelimizin ikinci modelimizin son sırasındayız.
Modeli birlikte iki kez tekrar ettik. Her ne kadar model biraz karışık gibi görünse de aslında yapım aşaması oldukça kolay. dört sırada bir kendini tekrar eden bir model. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli size bir de şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle bol ajurlu bir model. Tam yazlık bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden çok güzel etol şal olur. Yine e, koton iplerle yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz, her ne kadar şöyle bakınca e, biraz karışık görünse de aslında yapım aşaması gayet kolay bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.